Et suyu kullanmayacağız, tavuk suyu kullanmayacağız, tereyağı kullanmayacağız. İçtiğiniz zaman ya da birisine tattırdığınız zaman emin olun diyecekler ki ya bunda et suyu mu var, tavuk suyu mu var, bu ne kadar lezzetli olmuş. Bakın şöyle düzgün kesiyorum. Bir numara da göstereceğim size. Şimdi bir bardak kırmızı mercimek. Şunu göstermek istiyorum. Yani kolay, ben bu paketi açtım. Evinizde vakum makinesi yok. Herkesin evinde yok. Açtığınız paketi hangi paket olursa olsun, ister mercimek paketi olsun, ister cipsin paketi olsun. Şöyle herhangi bir tutturuyorsunuz. Bir çakmak yardımıyla, küçük çakmak da olur fark etmez. Şöyle ısıtıyorsunuz. Şimdi bizim baba mesleği, ben okula giderken Yaysat ana bayisi olup gazete bayisi olduğu için benim okumadığım dergi yoktu. Ama dergileri okuduktan sonra kapatıp hiç okumama süsü vermem gerekiyordu. E nasıl olacak? Onun için de birçok yol geliştirmiştim. Bu da onlardan bir tanesi ama görüyorsunuz hala işime yarıyor. Burasını kapattım. Sonra devam ediyorum. Gördünüz mü? Şimdi kontrol edelim. Nasıl? Hiç açılmamış gibi değil mi? Çok basit bir şey ama belki bazılarınızın ilgisini çeker. Gördüğünüz gibi değil mi? Sanki vakum makinesi var gibi. İsrafı önler. Bakın bu kadar iyi yıkamayı unutmayın. Şöyle iyice bir temizlensin. Evet, harika. iki, üç, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir soğan. Bakın hayatınız boyunca yaptığınız en pratik mercimek çorbasını yapıyoruz. Soğanı dörde bölüyoruz. Ve yapmanızı istediğim soğanı böyle yapraklara ayırıp atmanız. İyice pembeleşsin. O klasik laf. Soğanların pembeleşsin. Tamam, pembeleşsin, sıkıntı yok. Et suyu yokken, tavuk suyu yokken lezzetli olur mu Koray? Bizi mi yiyorsun diyenler olacak. Buyurun yapın. Bu kadar basit. Bir yemek kaşığı domates salçası. İyice öldürün, iyice. Bakın salçayı attıktan sonra bırakmıyorum yalnız. Böyle iyice öldürüyorum. Bir iki dakika falan kavuracağım. Aynı kuru fasulyedeki taktik. Bu önemli. Bir yemek kaşığı nane. Nane olur mu? Müthiş olur. Hatta hafif de yakarsanız naneyi daha da müthiş olur. Devam. Sıra mercimeklerde.
Kavurmaya devam. Şimdi yandı mandı diyenler olabilir. Alakası yok. O nane. Hangi bardak kullanıyorsanız kırmızı mercimekte ölçü olarak onunla su. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Hangi bardak kullandıysanız mercimekte ölçü olarak o bardakta altı bardak. Altını kısıyorum. En kısıkta ve kapağını kapatıyorum. Bu kadar. Her zamanki gibi kafalarda soru işareti kalmasın diye. Süremi de başlatıyorum. on beş yirmi dakika yeterli. yirminci dakikaya geliyor. Vallahi beraber açıyorum. Hiç ellemedim. Bakın mercimekler nasıl patlamış görüyor musunuz? Görüyor musunuz mercimekler nasıl patlamış? Şimdi ocağın altını kapatmadan burada çekiyorum. Ama ne çekme? Yani bir beş dakika çekeceğim bunu. Abartmıyorum, gerçekten beş dakika çekeceğim. Hiçbir pütür kalmayacak. Evet. Bakın bu kadar. Ocağımın altı hala yanıyor. Hemen buna bir yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı acı isteyenler için pul biber. Ben acı istiyorum. Eğer siz acıdan hoşlanmıyorsanız kırmızı toz biber de kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın suyu falan çok iyi oldu bizimkisinin. Tam ölçü verdim. Ama diyelim ki suyunu tutturamadınız. Yeniden sıcak su koyabilirdiniz ve kaynatmanız gerekirdi. Ama gördüğünüz gibi birebir yaptık. Kaynamasını bekliyorum. Bir beş dakika. beş dakika daha geçti. Çorbamız hazır. Bakın çorbanın koyuluğuna bakar mısınız? Su gibi değil. Şimdi şöyle yapıp bir kere dokundurursanız daha damlamaz. Bir tane daha. Bir kez dokundurursanız damlamaz. Şu birinci tabağımız. Bak üşenmeyeceğim. Size göstereceğim bunu. Ha, ocağımızın altını da kapatalım. Şöyle bir süzgeç. Ay, Allah ezan okunuyor. Evet. Altı bu. Hani o ya dibi tuttu. Çünkü ben biliyorum mutlaka söyleyenler çıkacak. İşte naneler yandı falan filan diyenler olacaktır. Hani bakın yanmış mı? En ufak yanık yok. Ya Koray bunu gerçekten böyle süzmeye gerek var mı? Hiç gerek yok. Ben siz görün diye yapıyorum. Ya hayatınızda yediğiniz en güzel mercimek çorbalarından bir tanesini yiyeceksiniz. Bir de üstüne üstlük bu kadar basit, pratik ve kalorisi düşük. Tortusu bu ama süzmenize gerek yok. Bir kez daha söylüyorum. Bir kasede bundan alalım.
Barbaros. Gel gel, kamera çalışıyor. İki tane çorba var, tamam mı?
Evet.
Gel abi.
Geldim.
Şimdi bak tadına, şunu istersen ekmekle de bakabilirsin ama gerek yok. Bir ondan al bir ondan iyice bak tadına, tamam mı? İçinde et suyu, tavuk suyu, tadı nasıl? Kötüyse kötü bak ha. Restoranlarda yediğine benziyor mu?
Vallahi bu çok iyi. Biraz şekilli yapayım mı şöyle?
Bir tadına bak bakalım.
Tuzu çok iyi.
Biraz da bu biraz soğudu ama bak bunu ona göre şey.
Vallahi bilmiyorum, ben puanı ona göre.
Tamam bak.
Evet. Vallahi ya bu bu çok güzel olmuş abi.
Eller, benim eller ünlü biliyorsun. Sokakta dolaşamıyor. Hangisi?
Bu biraz daha acı galiba. Bunda ne var? Benim ben bunu daha çok beğendim.
Tamam. Bunu beğendim.
Bunu daha çok beğendim. Neden? Bu biraz daha
Taneli mi acı mı?
taneli.
Tamam.
Bu biraz daha bu kremalı gibi olmuş.
Peki bunu senin önüne restoranda getirseler herhangi bir yerde.
Bunu içerim ya, bu çok iyi. Alayım. Ben bu bunu beğendim.
Tamam. Aslında ikisi de aynı çorba. Tamam mı?
Biraz daha biberli mi yaptım?
Hayır, ikisi de aynı. Bunu süzme mercimek gibi süzdüm bunu.
Sevmiyorum zaten, o yüzden ben.
Bu.
Demek ki o. Evet. Harika olmuş.
Peki şey, et suyu, tavuk suyu nasıl?
Ben bunu beğendim abi. Ne bileyim o kadar da şey yapıyorsun ya.
Hiçbir şey. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Ver de yiyelim arkadaş. Bak burada şey yapıyoruz.
Ayşe tamam. Tamam ikisi de senin, ikisi de senin zaten. Ama bak içinde havuç yok, patates yok, un yok.
O zaman ben bunu alabilir miyim?
Münire teyze kadar olmaz ama annen kadar ama artık idare edeceksin.
Yani. Ama iyi iyi.
Ha, yerlere de geldi.
Vallahi ben
Evet. Geçen Ramazan çektiğimiz bir video ama değerini bulamamış bir tarif. Mutlaka herkesin denemesi gereken basit, kolay ama inanılmaz lezzetli bir mercimek çorbası. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum mu zannettiniz? Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.